Selam kızlar, selam arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, Asi Kadın'a hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Kızlar, Asi Kadın ne yaptı? Çok güzel bir mercimek çorbası yaptı. Sapsarı rengi. Şurada göstereceğim birazdan da. Şimdi ise bu tavayı çıkardım. Tavamı yağladım. Aman çok gıcırdadı. Burada mısır unum var. Burada da hamsilerim var. Hamsi tava yapacağım kızlar. Şöyle bir unlayalım, sonra sıra ile dizeyim. Sizler ne yapıyorsunuz? Bugün bizim menüde hamsi ve mercimek çorbası var. Bir ara düşündüm fırında pişireyim diye. Ben fırında sevmiyorum. Fırında çok kokutuyor. Hamsiyi usulünce yiyeceksin. Her zaman hamsi pişirmiyorum ya, pişirsem de ben çok fazla aldırış etmem. Hani çok koktu moktu. Kokarsa koksun. Kokar mokar tok tutar. Güzel bir mutfağı temizlemeye bakar. Bir de kirletmemeye bakar. Mutfak deyince aklıma şey geldi. Arkadaşım bir tanesi bana yazmış. Bunun bir sırrı mı var? Yani o kadar zor zahmetli yemekler yapıyorsun. Mutfağın tertemiz, derli toplu kalıyor diye. Bunu daha önceden de söylemiştim. Bir şey yaparken elimden geldiği kadar kirletmemeye ve düzenli mutfakta çalışmaya gayret ediyorum. Yani özen gösteriyorum. O zaman dağınıklığım olmuyor. Tabii ki de bunları hazırlarken bayağı bir dağınıklık çıkıyor. O dağınıklıkları hiç bekletmeden anında topluyorum. Bazı arkadaşlar da şey yapıyor yani. Çok dağıtıyor. Hani o dağınıklığı toplamıyor. En son toplarım gibisine. Ama ben öyle mutfak görsem herhalde <laughs> kendime gelemem. En güzeli böyle düzenli, derli toplu çalışmak. Mesela ben çorbamı yaptım. Balığımı da kızarttıktan sonra, hamsileri kızarttıktan sonra benim sadece kirli olan sadece tavam olacak. Hamsiyi çevirirken de kaseyi zaten kasenin üstünde çevireceğim. Yağısı ona aksın. Hiçbir yere sıçratmayacağım. Öyle yani kızlar. Kızlar, kızçeler. Öyle yani. Hamsi yiyeceğiz. Benim ablam evinde hiç hamsi balık kızartmaz arkadaşlar. Kokuyormuş ev. Hiç ama hiç. Yani hamsi balık değil, şey de kızartmıyor. Kızartma falan da yapmıyor. Ev kokuyor diye. Ben vallahi yaparım. Canımın istediğini.
Sabah da hava ne soğuktu. Bugün günlerden salı bu arada. 5 dereceydi. Sonra baktım o 14 dereceye çıktı. <laughs> Sabah uzun kollu giymiştim. Şu an sıfır kol var üstümde. Havalarda biz böyle güzel bir şekilde serinleseydi. Hangi ayda olduğumuzu bilseydik. Yaz ayında mıyız? Kış ayında mıyız? Bir belirsizlik içerisinde gezip duruyoruz kızlar. Şimdi şunları şöyle dizeyim. Yanlış dizdim. Her seferinde ilk koyduğum yanlış oluyor zaten. <laughs> Bunu da dizmek sabır işi. Geçenlerde bir video izledim arkadaşlar. Hani dedim ya hamsiyi bile o kadar saçma sapan yapıyorlar ki yok arasına bir şey koyuyorlar. Yok yaprak sarmasının içine koyuyorlar. Ya hiç benlik değil. Her şeyin genleriyle oynuyorlar. Ya bir sürü yağı koymuşlar tencereye. Şöyle alıp alıp atıyorlar. Öyle hamsi mi olur ya? Çok saçma videolar çıkıyor karşıma. Çok. Ben de şey gibi bakmışım sanki bir şey öğreneceğim oradan gibi. Hamsiler de çok güzelmiş bu arada. Az aldım ama. Yani aralarında küçükleri var. Küçüklerini attım arkadaşlar. Hiç uğraşacak halim yoktu. İrilerini seçtim. Öyle yani. Kilosu 200 lira. Hamsinin. Çinekop gördüm ama çok küçüktü. Biraz daha büyüğü gelsin. Daha büyümemişler. Ablaları büyümemişler. Çinekopa bayılırım biliyorsunuz. De işte uzun zamandan beri canım hamsi istiyordu. İyi oldu. Ne kadar güzel baksanıza dipdiri. Az önce de kocam aradı. Dedim hamsi yapacağım. Kılçıklarını diyor çıkarttın mı diyor. Birbirine yapıştırdın mı diyor. Ben dedim hı hı dedim. Kim uğraşacak onunla dedim. Böylesi daha güzel dedim. Ben sana ayıklarım dedim kılçığını. Aslında öyle demedim. Başka bir şey dedim de şu an buradan söyleyemiyorum. Yani böyle daha çok seviyorum ben. Hem şekli, şemali. Zaten kılçığı ne? İncecik bir şey var içinde. Kolum ağrıdı kızlar. İnşallah bir tavayı geçmez.
Başka tava indirmek zorunda kalmam inşallah. İnşallah maşallah kızlar. Yanına da salata yapacağım. Pizza sosunu sormuşlar arkadaşlar. Pizza sosunu evet ketçapla hazırladım. Ketçap, biraz zeytinyağı içine. Azıcık karabiber, azıcık pul biber, bir de kekik. Başka bir şey atmadım. Çok az da tuz attım. Sosunu o şekilde hazırladım kızlar. Ay kolum ağrıdı. Bunu da böyle dizmek. Dün yemeğim vardı, o yüzden dün yapmadım bunu. Dolaba koydum. Az önce de ayıkladım, bir güzel yıkadım. Zaten taze olduğu için çok çabuk ayıklandı. Bir de kokusu mokusu hiçbir şey yok. Buraya bir tane daha sığar. Evet, sığdı. Ay, maalesef ki hepsini almayacak. Durum onu gösteriyor. Olsun canım, yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Ne yapalım kızlar? Vallahi kolum ağrıdı. Ha. Niye ağrıdı kolum? Böyle baksanıza ne kadar güzel. Pişmemişken bile böyle güzel güzel hazırlayacaksın ki pişmemiş hali bile iştah kabartacak. Ben çok dikkat ederim öyle şeye. Kızlarım, kızçelerim. Şöyle. Ay vallahi ağrıdı kollarım. Bir tavamız hazır olmak üzere. 5 dakikada kızarır zaten böyle hazırladıktan sonra kızlar. Üstüne de limon. <laughs> Hamsi limonsuz olmaz. Asi kadın da sizsiz olmaz. Evet, bu hazır. Bunun altını hemen yakacağım kızlar. Sen de buraya yerleş. Herkes yerinde mi? Evet, herkes yerinde şu anda kızlar. Bu elim temiz.
Maşallah maşallah, şu görüntüye bakın kızlar. Bunu niye buraya koymuşuz acaba? Ay ne oldu az önce kızlar? Çok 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 moralim bozuldu. Tam videoya başlayacağım. Dedim zeytinyağı doldurayım. Şu zeytinyağı şişesine gözüküyor. Şu. O arada telefon çaldı. Derken öbür telefon çaldı. Böyle telefona reddedeyim derken zeytinyağı şişesini devirdim. Bunu doldurmuştum yani, kapağını kapatmamıştım. Yarısı boşaldı. Yağa mı üzülürüm? Etrafın kirlendiğine mi üzülürüm? Üzüldüm yani. Bir saatten fazla onu temizlemeye uğraştım oraları. Masanın üstündeki sorun değil. Masanın üstündekini sildim ama Allah'tan halıya gelmedi. Şeye doğru aktı, yere doğru aktı. Duvara geldi. Duvardakini silmek bayağı bir zordu. Bundan sonra dedim vardır bunda da bir hayır. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok kızlar. Ben buna yine un koyacağım. Bu un yetmez bunlara. Bunları da yıkayıp ayıklayıp süzdürdükten sonra şeye koydum. Poşete koydum. Balık kabı da yıkansın diye. Evet kızlar. Şöyle biraz daha mısır unu. Şöyle de küçük tavayı da çıkardım kızlar. Vakit kaybetmeden hemen bunu da böyle dizelim. Bu da küçük bir tava. O tavadakini Deniz'le biz yeriz. Bunu da eşim yer diye düşünüyorum. Kızlar, mis gibi kokular yayılmaya başladı. Sever misiniz hamsiyi? Hamsi koydum tavaya da başladım oynamaya. Bu da mı bunu almayacak yoksa? Aa, kızarım işte ben. Alacak, başka çaresi yok. Alacaksan al beni, sonra pişman olursun. Sonra pişman olursun.
Vallahi almayacak kızlar. Vallahi almayacak. Biraz daha sıkı dizersem olacak gibi mi? Bakacağız. Cano gel hamsi yemeye gel. Gel. Cano. Cano gittikten sonra ilk defa hamsi yapıyorum. Balık yapıyorum herhalde ben. Hamsi sevmezmiş hanımefendi. Öyle diyorlar kendileri. Maalesef kızlar buna yer kalmadı. Bizim Deniz Efendi geldi. Kapı çalıyor. Evet kızlar, bir tanesini çevirdim. O tava o kadar ağır ki. Dedim bir tanesi büyük tavayı alır dedim ama maalesef ki almadı. Zor çevirdim valla. Kolum ağrıdı çevirirken. Ay öyle yani, ikinci tavayı da koydum. Keşke bu tavanın bir tık büyüğünü çıkarsaymışım. Çünkü burada kaldı gene. Kızlar. Ne güzel kızarmış bakın şu tavadaki. Mis mis. Bunu daha yeni koydum. Bu kızarmamıştır. Bu kızarmadı. Ay kızlar, bu da küçücük, bunu da çevirdim. Bu da küçücüktü, bunu da çevirdim. Mercimek çorbamı şöyle göstereyim. 10 dakikada soğumuş arkadaşlar. Kaynatayım. Deniz Efendi'ye vereceğim. Bu da küçük. Ay elim yandı. Balaca olan kızlar nasıl güzel kızarmış. Nasıl güzel kızarmış. Şimdi Deniz'e götürüyorum arkadaşlar. Deniz acıkmış. Şöyle kaşığını da koyayım. Hemen geliyorum. Evet kızlar. <clears throat> Mutfaktaki işim bitti. Hamsiyi bir güzel kızarttım. Ondan sonra o küçük minnak tabağı Deniz'e verdim. Hepsini bitirir mi bilmiyorum. Burada da kalan hamsi, işte mercimek çorbam. Etrafı temizledim. Yanına da güzel bir salata yapacağım. Ama salatayı şimdi yapmayacağım. Daha saatim bayağı bir erken. Diyeceksiniz ki hamsiyi niye erken yaptın? Çünkü Deniz hamsiyi seviyor. Okuldan geldi aç, mecbur yaptım. Ondan sonra biz büyükler soğuk da yeriz.
Hamsiyi. Bir de yani ne bileyim ben de her an acıkabilirim diye. 5'ten 6'dan sonra yemek yemiyorum ya ben. Şu an acıkmadım ama her an acıkabilirim diye kızlar, kızçeler. Bu videomuz da böyle kısa olsun. Kendimi göstermedim. Ama ne yapacaksınız beni görüp de. Yarınki videoda gösteririm inşallah kızlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Asi kadında kalın. Ay inanmıyorum. 15 dakikalık olmuş. Ama olsun kızlar. Her zaman aynı olmuyor. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın kızlar. Eyvallah. Kızlar kızlar unutmuşum. Videoyu burada bitirmiyorum. Çünkü benim söyleyeceklerim var. O yüzden şimdi geçelim sohbetimize. Gitmeyin bir yere. He. Biraz sohbet edelim. Biraz yorumlardan, yorumculardan bahsedelim. Değil mi? Evet kızlar, videomu bitiriyordum ama söyleyeceğim bir iki tane şey aklıma geldi. Hem de dedim kendimi de göstereyim dedim. Bazı arkadaşlar diyor kısa da olsa kendini göster diyor. O yüzden arkadaşlar. Çünkü yorumlardan bahsedecektim. Evet, çok güzel yorumlar var. Şenay ablamın yorumu çok hoşuma gitti. Ne zaman istersen gel buyur canım benim. Fatma abla gelmek istiyor. O köfteni diyor tatmak istiyorum. Ne zaman istersen. Kapım açık Fatma ablacığım. Bir de beklenen kişi, hani beklenen kişi dediğim şu, dedim ya yeniden hesap açıp da gelecek dedim. Bu sefer de kendine bulduğu isme bakın arkadaşlar. Boncuklu Melahat adıyla gelmiş. Yine abuk subuk şeyle yorumlarıyla doldurmuş kendini. Tabii ki de hemen engelledim. Ya isme bakar mısınız? Ya Boncuklu Melahat. Ondan sonra ne yazmış oraya? Bir sürü şey yazmış. Ben onu engelledim. Yorumu şu anda gözükmüyor. Hani zaten ben görene kadar da gören arkadaşlar olmuştur. Onun boncuğunu kırmak lazım. Ben onun boncuğunu öyle bir kıracağım ki. Başka o lakap bulamadım. Boncuklu Melahat yani boncuklu. Boncuklu olduğunu biliyoruz zaten de. Yani senin boncuğunu nereye taktığın beni ilgilendirmiyor da. Şimdi dilenci diyorsun, dilenciyim var mı diyeceğim. Bilmem ne diyorsun, var mı diyeceksin. Evet, sen ne diyorsan kendi bildiklerinle yaşa, kendi doğruluklarınla yaşa. Sen gel boş boş yaz, anca nefsini köreltmeye çalışırsın. Yani aslında cevap vermeye tenezzül bile etmeye değmezsin de ben de seninle burada gerçekten alay ediyorum yani. Fesatlığın, iğrençliğin, kıskançlığın böyle için kemiriyor böyle. Sen çok yaşamazsın ha. Sen bu gidişle verem olursun. İçine ata ata atma içine ya. Git başka yerlerde dertleş. Başka yerlerde seni dinleyen olur. Eski günlerdeki gibi. Sabahlara kadar seni dinleyecek kişi çoktur. Tamam? Boncuklu.
Öyle yani arkadaşlar. Hamsi çok güzelmiş, çok tazeymiş gerçekten. O verdiğim, hani Deniz'e verdiğim <laughs> tabak vardı ya, o tabaktan birazını bırakmış, yemiş yani. Anne dedi çok güzeldi dedi. Evet tazeymiş, güzelmiş. Mutfağı da şöyle bir güzel temizleyeyim. Zaten her tarafı temizledim, buraları falan. Koku moku hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Her şey yolunda yani, her şey güzel. Yarına da Allah kerim bilmiyorum yarına ne yemek yaparım kızlar kız şeyler. Aklımda top köfte var. Bir ara biliyorsunuz çok seviyordum o top köfteyi. Sonra soğudum ben onu herhalde sık yaptığım için. Ama yaklaşık bir aydan fazla, ne bir ay, 2 ay oldu belki de. 2 ay olmak üzere ben top köfteyi yapmadım. Onu yaparım, yanına pilav yaparım diye düşünüyorum ama o bugünkü düşüncem. Bir de bu viral olan bir döner var biliyorsunuz. Yorumları okudum, yapacaktım. Yorumların %80'i çok güzel olmadığını, tamamen böyle anne köftesi olduğunu yazmışlar. Kimisi güzel oldu yazmış. Ya bu ben de güzel olacağına çok inanmıyorum. Çünkü bildiğimiz şey yani hemen hemen köfte harcı, bir içinde ekmek yok. Sonra yoğurtla ne var içinde? Yoğurt var. Baharat var. Başka da bir şey yok galiba. Sarımsak falan yok ama tadı köfteye benziyormuş. Onu gerçekten yapacaktım. Vazgeçtim yapmaktan. Çünkü yorumlar hiç iç açıcı değil. Ne yapalım? Döneri de canımız çok isterse çok iyi bir yerden çok böyle ara sıra belki yeriz diye düşünüyorum kızlar. Öyle yani ne pişireceğim aklıma gelmiyor. Bir de aklımda pırasa dolması var. Onu da bizimkilerden hiç kimse yemez ama çok az bir şey. Pırasa dolmasını da denemek istiyorum. Şeydir, soğan dolmasını yaptım. Onu da ben yemiştim. Soğan dolması da fena değildi. Pırasa dolması soğan dolmasından daha güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Onu da herhalde pazartesi salı günü denerim diye düşünüyorum. Fırına falan koydular. Fırında pişirdiler. Görünüş güzeldi. Ben fırında pişirmem herhalde. Tencerede pişiririm. Bilmiyorum, bakacağız. Hani pırasayı kenarlarını una falan batırıyor. O un da biraz hoşuma gitmedi. Ama deneyeceğim. Pırasa dolmasını deneyeceğim kızlar. Öyle yani kızlar, kız şeyler. Mercimek çorbamda. Altın sarısı gibi olmuş. Severim mercimek çorbasını. Şimdi vedalaşabiliriz kızlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Asi kadınla kalın. Allah'a emanet olun. Vallahi benim aklıma yapabileceğim yemek gelmiyor. Sizin aklınıza gelirse bana yazarsanız memnun olurum, sevinirim, mutlu olurum. Çünkü gerçekten aklıma bu aralar hiç yemek gelmiyor. Yani hangi yemeği yapayım, ne pişireyim diye. Hiç aklıma gelmiyor. Çoğunlukla zaten aynı <laughs> yemekleri yapıyoruz. Artık şey de istemiyorum, pizza da istemiyorum, açma poğaça o tür şey de istemiyorum, börek de istemiyorum. E, Bilmiyorum. Tavuklu pilav da istemiyorum. Tantuni de <laughs> istemiyorum. Belki top köfte olabilir. Yani aklınıza bir şey gelirse lütfen benimle paylaşın. Ben de onu yapayım kızlar. Öyle yani. Aa şey, kuru fasulye pilavı çok seviyoruz bak. Ailecek çok seviyoruz. O zaten olmazsa olmazım, benim favori yemeğimdir. Ama onu da yeni yedik. Bir hafta oldu. Düşünüyorum düşünüyorum, yok, gelmiyor. Öyle yani kızlar, kızçeler. Sizlerde de var mı bu yemek sorunu? İlla ki vardır. Ay öyle yani. Hadi kızlar, eyvallah sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Güzel tatlı yorumlarınızı bekliyorum kızlar.